Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla birlikteyiz. V on sekiz nokta yirmi bir güncellemesi salı günü biliyorsunuz ki çıkış yaptı ve biz yayındaydık. Güncellemenin detaylarını yayında konuştuk. Şimdi ise dostlarım oyun içinde oyuna neler eklendi, neler çıkarıldı, hangi bosslar var, ne skinleri geldi, tüm detayları yeni güncellemede oyuna eklenen tüm şeyleri bu videomuzda sizlere göstereceğiz. Çok emek verdiğim bir video oldu, çok hızlı bir şekilde çalıştığım bir video oldu. O yüzden videoya mükemmel bir like bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz zaman isminiz ekranda çıkıyor. Şimdi geçen videoda kanalıma abone olanların ismi hızlı bir şekilde ekranda gözükecek. Sen de abone ol. Bir dahaki videoda senin de ismin çıksın dostum. Let's go. Ve marketten de bir şey almadan önce gençler BoraLo Y T kodunu kullanmayı unutmayın. BoraLo Y T koduyla harcama yapıp bunun videosunu Discord'da atarsanız dostlarım birçok ayrıcalık sahibi oluyorsunuz. Binaları bedava skin kazanan videolarıma çıkıp bedava skinler kazanabiliyorsun ve ödüllü customlarıma katılıp bu efsane skinleri, Skull Trooper'ları bilmem nedir custom kazanarak alabiliyorsun. Yapman gereken şey ise bir şey alırken kodumla video çek ve videoyu Discord'da at, rolünü al ve ayrıyetten ayrıcalıklarına eriş dostum. Mutlaka ve mutlaka markette BoraLo Y T kodunu kullanıyorsunuz. Ayrıca artık yüz kod destek kişilerine özel ekipman çekilişleri yapacağım. Discord'da detaylı bilgi var. Açıklamadaki linkten Discord'da katılmayı unutmayın. Lafı çok uzatmayacağım bugün dostlarım. Hızlı bir şekilde güncellememizde neler geldi, neler eklendi, her şeyi bu videoda size gösterdik. Oyuna kocaman boss falan eklendi abi, manyak bir şey oldu. Hızlı bir şekilde geçelim.
Yüz kod BoraLo Y T, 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 yüz kod BoraLo Y T.
Evet dostlarım, şu anda oyun ekranımıza geçtik. Yeni güncellememiz aktif bir şekilde geldi. V on sekiz nokta yirmi bir birçok yenilik var. Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Forix var. Hoş geldin Forix.
Hoş buldum abi.
Öncelikle ilk yenilik olarak baktığınız gibi e, otobüs değişti. Şu an Cadılar Bayramı yaklaştığı için ve Cadılar Bayramı'na gireceği için bizim ülkemiz dışında, yani Cadılar Bayramı neredeyse. O yüzden dostlarım Cadılar Bayramı promosu da aktif olarak başladı. Oyuna şu anda tam olarak sıfır noktasında küp şehri eklendi. Custom'a girdik sizlere daha rahat gösterebilmek için. Bizler de ilk defa adam akıllı gezeceğiz. Az önce yayındaydık. Yayın kapandı ve direktman video çekmeye çalıştık. Şu an çalışıyoruz. Küp şehri bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu küp şehrin özelliğini şu an tam olarak bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki dostlarım, biliyorsunuz ki altın küp haritada gezdi. Bütün mor küplere ulaştı ve mor küpleri canlandırdı ve ayrıca sıfır noktasında hepsini topladı. Sıfır noktasında hepsini topladıktan sonra da bütün küpler ve altın küp böyle bir küp şehri oluşturdu. Çok güzel gözüküyor açıkçası ama buranın mantığını ben çok anlayamadım. İnelim mesela biraz gezelim böyle. Gördüğünüz gibi gençler bu şekilde küpler var. Hani burada daha güzel fightlar döndürebilirsiniz. Atıyorum böyle bu şekilde buraya fırlarsın falan filan. Özelliği bu bence. Ve ekstradan şimdi dostlarım tepeye bakacağım. Size bir karakter göstermek istiyorum. Aha! Küp Queen! Bak nasıl gülüyor.
<chuckles>
Onunu oha! Bu küp Queen'e dostlarım bizim teorimize göre küpün altın küpün içinden çıktı. Altın küp aslında bence küp Queen hareket ettiriyordu. Ve gördüğünüz gibi tam altın küpün üst noktasında, yani tam olarak burada biz küp kraliçesini görüyoruz. Ayrıca bu küp kraliçesi dostlarım Battle Pass'teki gizli karakter olacak. Baya enteresan değil mi kanka burası ya? Burada güzel fightlar dönebilir bu arada.
Garip ya. Evet.
Biraz size yenilikleri gösterip ondan sonra oyuna gireceğiz. Dostlarım bir diğer yeniliğimiz ise oyuna Cadılar Bayramı'nda süpürgeler geri döndü. Şu an oyunda var mı yok mu emin olun bilmiyoruz ama bu Cadılar Bayramı içerisinde süpürgeler oyuna geri gelecek. Ekranda şu an fotoğraflarını görüyorsunuz. Süpürgelerle uçabileceksiniz. Buldum, süpürge buldum.
Ciddi misin abi?
Süpürge buldum Forix.
Oy.
Bak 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 bak.
Zek.
Dostlarım direkt anlatırken buldum.
Bakayım abi.
Oha bak.
Oy.
Kanka planör gibi bir şey bu.
Evet.
Mesela zıplıyorum gençler.
Çok iyi.
Ha zıplamıyorum. Mesela atıyorum burada basarsam on altı saniyesi var çünkü. Saniyeli oluyor.
Ha, süresi var.
Bu da oyuna yeni geldi gençler. Elimde gördüğünüz küp süpürgesini şu anda sizlere gösteriyorum. Ayrıca dostlarım oyuna bal kabağlı, bal kabaklı, <laughs> bal kabaklı roket geri döndü. Onun da fotoğrafını şu an ekranda görüyorsunuz. Bu roketin de hiçbir özelliği yok. Sadece kafasında bal kabağı var. E, Cadılar Bayramı için böyle güzel bir şey yapmışlar. O şekilde bir yeniliğimiz daha var. Oğlum baksana nasıl uçuyorum kanka.
A, roket çıktı abi, yeni roket çıktı gel.
Roket mi çıktı? Oğlum tam anlattım.
Evet.
<laughs> Sen yine o geldi. Ver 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 acil.
Harbiden.
Evet, bu da yeni R P G'miz gençler. Gördüğünüz gibi bal kabağı R P G'sinde hiçbir e, artısı veya eksisi yok.
Uy.
Bu şekilde böyle vurduğunuz zaman R P G atıyor ama şekli bu şekilde oluyor. Şimdi ise gençler buradan çıkıp paralele gideceğiz. Sizlere paralelde yeni bir şey göstereceğim. Yeni bir silah daha geldi. Sa e, paralel tırpanı diye geçiyor Türkçesi. Şu an onun da ekranda fotoğraflarını görüyorsunuz.
Onu ben çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. İlk defa deneyeceğiz bu videoda. Böyle bir kazma gibi ama silah olarak şu anda oyunda var. Ve bakalım nasıl bir şey olacak. Hızlı bir şekilde oraya gidelim. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Boris izle bak izle. Selamun aleyküm. <laughs> Ya ben bunu böyle uçabileceğimiz bir şey zannetmiştim ama böyle hani sadece planör gibi açılıyormuş.
Oy.
Güzel ya ama kötü değil. Uçsak daha iyi olurdu bu arada. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Her yeni gelen itemle alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi yolun üzerindeyken şundan anlatayım dostlarım. Kuşkulu Kumsal'a yeni bir N P C geldi ve o ismi çok yakından tanıyorsunuz. Ariana Grande'nin astronot tarihi şu anda Kuşkulu Kumsal'da N P C olarak bulunuyor, bulunması gerekiyor. Güncelleme notlarında o şekilde yazıyordu. Ayrıca dostlarım Ariana Grande'nin astronot skin'i mağazada gelecek. üç tane tarzı var şu anda, onun da fotoğraflarını ekranda görüyorsunuz. Sizlere bununla çekilişini yapacağız. Yayınları o yüzden takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açın. N P C olarak da Kuşkulu Kumsal'a eklendi. Ondan ve bazı N P C'lerden görev yaparak da bedava itemler kazanabiliyorsunuz. Galiba bu Shadow Johnny'den ve e, Ariana Grande'den görevler yaparak bir adet kazma, grafiti, planörü falan kazanabiliyorsunuz. Onların da fotoğrafları illaki ekrana gelmiştir. Cadılar Bayramı için bayağı güzel şeylerimiz var şu anda.
Abi burada bir şey var abi, bu ne? Bu, bu ne?
Ne var lan, ne var?
Bu ne ya? Bu yeni.
Ananı satayım, bu ne? Oha bu yeni gençler.
Bu ne? <chuckles> Birden çıktı karşıma.
Oha bak bu da yeni kanka. Fran Isabella.
Evet. Ne çıktı?
Dostlarım Isabella bu skin olarak da gelecek diye biliyorum ben. Isabella çıktı lan. Oha paralellerde bayağı bir yenilik var.
Oha, bizi birden. Şaka yapıyorsun. O mu?
Çıktı. Kanka bana çıktı. Çıktı dostlarım.
Ciddi misin?
Paralel tırpanı çıktı. Onları satayım, bu ne?
Oy! O ne lan? Bu ne abi?
Kanka.
O ne?
Gelin lan buraya. Alayınız gelin oğlum.
Abi o ne?
Ananı satayım, çok iyi. Abi çok iyiymiş chat bu. Al bak.
Ay!
Al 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 oyna.
<chuckles> Yok abi kullan sen.
Dostlarım bunun her renkten olanı var. Turuncusu var, moru var, yeşili var, mistiği var. Mistiğini nereden çıkarıyoruz bilmiyorum. Bu silah bayağı iyiymiş yalnız.
Acayip bir şey.
Bu da oyuna yeni eklenen yeni paralel kazması. Oğlum çok havalıymış lan bu. Bence bu güncellemedeki en iyi şey bu gençler. En iyi şey net bu. Evet bakın dostlarım size bunları da göstereceğiz. Oyuna yeni kraker eklendi. Bu da Cadılar Bayramı'nda eklendi. Sıfır noktası çöreği diye geçiyor. Ayrıca fasulye şekeri de eklenmiş. Bunlar Cadılar Bayramı'nda yeni gelen can dolduran itemlerimiz. Bunları kutuların içinden falan çıkartabiliyorsunuz. Bir tanesi shield veriyor, bir tanesi can veriyor. Ve ayrıca gençler oyuna yeni bir tane boss eklendi. Bu boss'un şu an nerede çıktığını bilmiyoruz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dostlarım boss'un Boyu şu anda ekranda, canavarı şu an ekranda görüyorsunuz ve boyuna bakın. Şu an normal bir insanın boyuna bakın ve canavarın boyuna bakın. Cidden çok büyük bir boss olarak oyuna eklenmiş. Nerede çıktığını emin olun bilmiyoruz. Belki şu küçük panellerde çıkıyordur Fox, deneyebiliriz. Yani o bosslar da bayağı güzel. O da oyuna yeni eklendi gençler. Bayağı güzel şeyler var. Gerçekten Fortnite böyle güzel şeyler hep getirse oyun hep oynanır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Oo! Gördün mü?
Bak bak bak. Birden çıkıyor abi.
Dostlarım bakın. Bunlar da yeni eklendi. Birden çıkıyorlar. Aa, bunu söylemeyi unuttuk. Çöp kutularından, bu tarz tuvaletlerden. Bak yine çıktı.
Bak yine.
Rastgele böyle bu kız çıkabiliyor ve sizi korkutabiliyor. Jumpscare. Arabanın orada da çıkabiliyor. Arabanın içinde de bir anda binebiliyor. Yani jumpscare yüzde elli şansla dostlarım. Bu tuvaletlerin içinden, çöplerin içinden, silah aldığınız bu makine, e, makinelerin içinden de çıkabiliyor. Arabaların içinden de çıkabiliyor. Böyle yüzde elli şansla şu anda Cadılar Bayramı'nda bu Frankenstein miydi ismi neydi?
Isabella.
Isabella skin'i de, Isabella karakteri de çıkabiliyor ve çok korkunç bence. Jumpscare'dan korkuyorsanız yandınız. Gece oyun oynarken bir anda karşınıza Isabella bam diye çıkabilir.
Evet.
Oha! Süpürge! Let's go.
Adam burada abi. Adam kovalıyor.
Gelsin buraya.
Kaçıyorum.
Getir getir getir.
Geldi.
Öldü.
<laughs>
İçinden geçtim.
Sen kimi kovalıyorsun lan manyak?
Sarı sopa.
Sarı sopası mı var?
Gel abi gel.
Oy! Win geliyor mu peki?
Hadi.
Kanka pompalıyı attım ben. Yakından bununla gireceğim ya. Dostlarım bakın, normal public game'de buldum sarısını hem de. Evet, şimdi buradan gençler bakın silahlarımı aldım. Yeni silahlarım, yeni gelen silahımı aldım. Kazmamı aldım, tırpanımı aldım. Direktman kavuşma noktasına gidiyorum. Küplerin kavuştuğu yer, aşk yaşadığı yere gidiyorum. Altın küp çok eşçiliğe karşı değil. Tek eşçiliği sevmiyor. Bütün alt mor küplerle ilişkiye giriyor gençler. Bütün bebek bebek bir sürü yavrulamışlar. Oy bir de gülüyor, bak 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 nasıl gülüyor görüyor musun? Altın küpü yöneten kişi bu bence. Teori videosu yakında geliyor gençler. Teori videosu için de like atıp yorumlara yazabilirsiniz. Bu altın küpün, mor küpün derdi ne? Ne olacak e, sezon sonunda? Bunların hepsini anlatacağım bir teori videosu da gelecek. Ha, taranıyoruz, taranıyoruz, taranıyoruz.
Neredeler?
Geliyor. Kırdım altına. Bomba atıyor. Kanka uç süpürgeyle. Görmüyor beni.
Tarıyorlar. Geliyor sana.
Gel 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 babana gel. Oy! Oy kırk altı.
Selam.
Oy!
Aa.
Kanka çok iyi. Kanka on H P.
Hayır, nak biri.
Hayır. Oğlum çok kullanmak zormuş lan bunu. Kanka bak space'e basınca daha farklı skill hareketleri de yapıyor.
Aa boss.
Oo boss! Boss! Boss nerede? Dostlarım yeni boss'u bulduk. Görünmez kanka.
Yo.
Oha!
Çüş. Görünmez, imkansız ölüm.
Kanka tara tara tara.
Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Adam ya salak bir de bize sıkıyor ya. Sen, sen var ya sen, sen bitti şu anda, gel buraya. Kaçtı şerefsiz. Gelip bize sıkıyor. Boss var burada.
Abi rushladı.
Oğlum bunlar mal ya.
Ya bunlar gerçekten abi.
Salak bunlar. Yeni boss'u bulmuşuz, saldırıyorlar ya. Oha boss nasıl vuruyor?
Abi boss altımı kırdı ya.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Yeni güncelleme gelmiş. Daha bir saat olmamış geleli. Gelip saldırıyorlar, rushlıyorlar. Bize boss var orada ya.
Boss çok güçlü abi, görünmüyor.
Oha chat, boss'u bile gördük şu an.
Six and a half hours later.
Ben seni hiç küfür ederken görmedim. Söylesene bir küfür ettiğini duyayım. Bu oyun sesi yok ya.
Abi arkada ne oluyor motor?
Ha, Isabella'nın sesi, Isabella ölmüyor kanka.
Aa evet. Adam. White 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 white.
Crack kırk sekiz.
Nak.
on beş.
Helal abi. Arkanda abi ne oluyor?
Öldü bu.
Diğeri burada. Nak.
Helal.
Hepsi öldü.
Bir tane daha var. Burada bir tane daha var.
Geldi. O da öldü.
Öldü bu da. Let's go.
Helal.
Oy kanka, tırpanı aldım. Kanka bak yine çıktı bu.
Yine mi Isabella ya?
Isabella çıktı bak. Kanka bunlar her yerden çıkıyor ya. Dostlarım bunları kaldırsınlar ya.
Vallahi altıma yaptım ya.
Çok garip oğlum. Bam diye çıkıyor bir yerden.
Evet evet.
Ama tam jumpscare olmamış yani. Şeyde güncelleme notlarında jumpscare diyordu. Hani böyle tam ekrana vurmuyor. Ne oluyor lan?
Ben öyle bir şey bekliyordum da. Aha.
Adam.
Adam var abi.
Vur beynine.
Kaçtı.
yirmi yedi.
Helal. Diğeri burada.
Öldü bu.
Öldü. Hepsi öldü.
Helal oğlum be, let's go. Kanka bu kıza çıkılıyor mu lan acaba? Bu kıza çıkabilirse güzel olur aslında, değil mi?
Deneyelim mi abi şimdi?
Deneyelim mi dostlarım? Deneyelim lan, ne kaybederiz ki? Matkas birazcık. Tamam, buradan çıkmaya başlıyorum Forex.
Nasıl çıkıyorsun abi öyle?
Aa bak buradan koyamıyorum. Kanka uzağa atıyor.
Aha. Aman abi lan ne oldu?
Oha direkt fırlatıyor. Fırlatıyor yanına yaklaşınca. Vuramıyorsun da fırlatıyor.
Oy.
Yani burası böyle biraz gereksiz bir yer gibi olmuş sanki. Yani sadece burada parkur yaparak fightlayabildiğinizi düşünün. Aslında aksiyonla oyun dozunu aksiyon dozunu arttırabilecek bir etken ama yani çok da gerekli miydi bilmiyorum. Aslında burada böyle ne bileyim mini görevler falan olabilirdi. Daha iyi loot çıkabilirdi.
Garip bir yer. Farklı bir oyun yeri gibi.
Adam kanka. Polis adam var.
Gördüm. A F K abi ne yapıyor?
O manyak mı bu?
O ne lan?
A F K çocuk. Kanka uçuyorum adama ben, bekle şimdi.
Yapıştır abi.
Selamun aleyküm.
Allah.
Öldü.
Kaçıyor, arkadaşı geldi. Dikkat et.
Aldım bunu.
Burada.
Aldım duvarına. Lan sen misin bu?
otuz üç. yüz iki.
Öldü, güzel.
Helal be.
Oy süpürge.
Oy süpürge al abi.
Alacağım kanka, süpürgeyle uçuyoruz bu arada.
Yapıştır direkt.
Hadi maç win geliyor.
Bak abi adam.
Yukarıda fightlıyorlar. Leonora bastırayım size.
Ama adam uçuyor.
Yanına geliyorum.
Gel abi sen.
Kanka burada herif.
Dikkat et abi. Çok.
Vurmadı. Hadi be.
Burada diğeri altta. yirmi.
Kanka sakin kal.
Süpürgeyle falan kaçabilecek misin abi sen?
Bir dakika ben şu tarafa kaçıyorum.
Kaç abi, ben de kaçıyorum çünkü.
kırk dokuz dedi bir tanesi.
Oh, kaçtım abi trambolinden.
Bir tanesinde kırk dokuz vurdum.
Helal. Geldim abi yanına.
Yanına gel direkt. Arkamı kapatıyorum.
Rushlasak alırız burayı.
otuz iki. kırk yedi öldü bu. Dead.
Helal abi be.
Diğeri de burada.
otuz bir yes shield break abi.
kırk altı kırk altı. Kanka uçtum.
Girelim abi, girelim. Burada. Burada abi. Arkadaşını kaldırmış abi.
Kanka burada.
Ay.
Dikkat et kanka, aman diyeyim. Kankaları geliyor bunların. Hay alsana, hay alsana, hay alsana Forex.
Tamam abi, bunlar şey demir duvar bastı zaten. Alan geliyor abi, gitmemiz lazım.
Bas süpürgeyi. Süpürge var mı sende?
Yok.
Ben şuraya geldim.
Kaçabildin mi abi sen?
Bir tanesini havada öldürdüler. yirmi altı.
Ben çok riskli bir şey deniyorum. Dikkat et abi.
Neredesin lan Forex? Gelemiyor mu?
Yok geleceğim abi, medkit basıp trambolin basacağım.
Ben uçtum kanka.
Orası bana çok ters abi.
Aa öleceğim ben. Çok yavaş bu ya. Kanka ben zırhlı duvar bastım.
Tamam. Shield falan var mı abi senin?
Altım açık. Kanka mini var. Gidelim bir de alanda değiliz. Gel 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 gel, let's go.
Aa, abi kurtları ölürsem ben bırakırım bu oyunu. Ölüyorum abi.
Etleri niye kurtların?
Medkit basıyorum abi.
Bir sürü bir sürü et var orada, tamam. Dostlarım şu anda videoyu durdurun. Sizce win gelecek mi gelmeyecek mi? Hemen yorumları yazın. Yeni güncellememizi ilk winimizi alalım. Adam.
Dikkat et abi.
yirmi beş.
Helal. Çok bulaşma abi istersen.
Kanka diğer kankası da o tarafta. O da tarıyor beni.
Benim matım çok yok çünkü.
Ah be vuramadım. Kanka alanın tam ortasındayız. Çok güzel yerdeyiz. Taranıyoruz Forex.
Tepeden.
Gördüm herifleri.
Çalıda galiba.
Çalıya çıkabilir evet. Gel arkaya doğru gidelim. Gel Forex. R P G atıyor.
Oy fe-, fena tarandım.
Eridin mi?
Evet.
Ben kapattım kendime. İyi misin Forex?
Geliyorum abi, iyiyim.
Gel binalara falan. Aa alandayız yine güzel. Buraya kurulalım kanka dur.
İki. Abi bir tek benim mat kasmam gerekiyor. Bir de önümüzde adamlar var.
Adam var bir tane. Sesi geliyor evde.
Evet. Gel abi gel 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 beni takip. Bak bu box'ta adam var abi.
Lan hemen burada adamım, adam var hemen burada.
Allah.
Ölüyor. Adam burada Forex direkt önümüzde, nereye gidiyorsun?
Neredesin abi?
Arkamızda adam oğlum.
Tam gördüm ben onu, gel. Arkanda da adam var abi. Dikkat et. Bir box'a geçsene abi. Her yerde adam şu an.
Box'a gir, box'a gir, box'a gir. Alan geliyor, öbür tarafa yine gitmemiz lazım bu arada.
Gel abi.
Bir aşağı indi. Arkamızda üç kişi var şu an. Direkt evden çık kanka.
Trambolin var abi.
Tamam bas trambolini, ben de şeyi basacağım. Bas trambolini.
Tamam bastım abi. Gel.
Adam burada. Uçtum ben.
Basabilecek misin?
Kanka öleceğim.
Geliyorum sana. Geldim abi, yanındayım. Direkt baksın. Shit crack. White. Bir can abi.
Nerede nerede?
Şu şu şu. Dibimizde bir canı var.
Ben sen neredesin göremiyorum. Tepemde misin?
Gibi. Evet abi.
Alana gir.
Senin yanında da adam var abi.
Biliyorum, görüyorum. Kapadım kendimi, box'tayım.
Helal.
Adam karşımda.
yirmi dokuz shield crack. Karşındaki çok yedi. Öldü at.
Arkamızda adam, arkamızda adam yanımda lan, oha arkamdan gelmiş öküz oğlu öküz. Oğlum arena mı oynuyoruz?
Allah.
Public game mi belli değil ya.
Harbiden ya.
Kötü yerde kaldık yine ya.
Birini öldürdüm.
Mongraal öldük. <laughs> Güzel maçtı bu arada.
<laughs>
Güzel, gayet güzel maçtı.
Use code BoraLo Y T, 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 use code BoraLo Y T.
Videomuzun sonuna geldik dostlarım. Size hızlı hızlı her şeyi göstermeye çalıştım. Yani çok böyle gameplay dönmedi ama en azından oyunda nelerin var olduğunu tümüyle bir videoda gösterdik sizlere ve bence bu büyük başarı. Ve eğer daha fazla bu tarzdaki Fortnite içeriklerin kanalda bulunmasını, Fortnite videolarını seviyorsan, izliyorsan ve bulunmasını istiyorsan mutlaka ve mutlaka videoya bir like bırak ve kanalıma abone ol. Bir dahaki videoda ismin çıksın ayrıca. Abone olursan ismin ekranda çıkıyor biliyorsun. Marketten de bir şey almadan önce BoraLo Y T kodunu kullanarak tonlarca ayrıcalık elde edebilirsin. Çekilişlere katılabilirsin. Winaldır bedava skin kazan videolara çıkabilirsin. Ödüllü custom'lara katılıp ödüller kazanabilirsin. Detaylar Discord'da dostum, açıklamada Discord'un linki var. Mutlaka ve mutlaka markette BoraLo Y T kodunu kullan, bana çok büyük destek olmuş oluyorsun. Sizleri çok seviyorum, o zaman yarınki videomuzda görüşmek üzere diyelim ve hoşçakalın.